Herkese merhaba. Bugünkü videomun konusu emzirme döneminde nasıl beslenmeliyiz ve bu oluşan doğum sonrası kilolarımı ne kadar sürede ve ne zaman sonra vermeye başlarım ve nasıl veririm olacak. Öncelikle emzirme dönemi gerçekten anne ile bebeğin arasındaki bağın kuvvetlendiği bir zaman. O yüzden bu dönemde özellikle bir annenin bebeğini emzirmesi, sütünün azalmadan emzirmesi gerçekten çok değerli. Peki biz bu sütümüz azalmadan nelere dikkat ederek hem de kendimizi mutlu ederek kilomuzu verebileceğimiz şekilde ilerleyelim. Şimdi bunlardan kısaca bahsetmeden önce özellikle bu dönemin çok düşük kaloriyle gitmemesi gerektiği, bir annenin acele etmemesi gerektiğini başta vurgulamak isterim. Çünkü bazen zayıflayacağız diye çok düşük kalori alımıyla beraber bebeğe aslında yarayacak süt salınımını ya da süt kalitesini azaltabiliyoruz. Bu çok yanlış bir durum. O yüzden süt kalitesini arttırıcı ve süt salınımını arttırıcı besinlere özellikle bu dönemde çok daha fazla ihtiyaç var. Peki gelelim bir emziren bir annenin ek olarak vücudunun günlük kullandığı gereksinime ek olarak ne kadar bir enerji alması gerekiyor? Aslında 500 kalori. Yani emziren bir anne hiç spor yapmasa dahi aslında 1,5-2 saatlik bir koşu yapıyormuş kadar enerji harcar. Yani aslında emziren bir annenin kilo verememesi biraz zor bir durumdur. Ya da kilo alması gerçekten eğer ki çok fazla kaçamak yapıyorsa ya da çok aşırı miktarda yanlış besinleri hayatına sokuyorsa mümkün olur. Aksi halde normalde zaten emziren bir anne diyet yapmasa dahi her ay ortalama yarım kilo 1 kilo arası kilo kaybetmeye başlayacaktır. Peki bu dönemde özellikle nelere dikkat etmemiz gerekir? Özellikle protein alımı gerçekten çok değerli bir nokta. Bu dönemde özellikle kalsiyum kaynakları, yani süt, yoğurt, kefir, beyaz peynir gibi kaynaklar günde toplam 3 ila 4 porsiyon arasında günlük beslenmemizde olmalıdır. Çünkü kalsiyum gerçekten süt salınımı ve kemik gelişimimiz için kemiklerimizin düşük yoğunluğa sahip olmaması adına çok değerlidir. Gelelim karbonhidrat tüketimine. Hemen hızla kilo vermek istediğimiz için bu dönemde karbonhidratları sıfırlamak ya da çok fazla azaltmak kesinlikle doğru değil. Günde 8-10 porsiyon arasında karbonhidrat tüketebiliriz. Mesela bunların hepsi dilerseniz ekmek diliminden de gelebilir. Dilerseniz 5 tanesi ekmek diliminden gelip bir tanesi bir avuç leblebiden, 3-4 tane içinizi bastırıcı ara öğünlere ekleyeceğiniz grisiniden, ana yemekte içeceğiniz çorba ya da ana yemekte tüketeceğiniz pilav makarnadan gelebilir. Fakat pilav makarna demişken karbonhidrat seçimimizi bu dönemde ne kadar çok bulgurdan yana tüketirsek o kadar iyi. Çünkü bulgur anne sütünün artmasına, üretimine yardımcı olan bir kaynak. O yüzden bulgur mutlaka beslenmenizde eğer gaz yapmıyorsa yer alsın ve bulgur tüketimine dikkat edelim. Bunun dışında kahvaltı gerçekten çok önemli. Kahvaltıyı mutlaka ve mutlaka atlamadan uyandıktan bir saat içerisinde emziren bir annenin yapabiliyor olması lazım. Çünkü özellikle tüm gün açlık periyodu ve emzirme olaylarını göz önünde bulundurursak özellikle ilk zamanlarda bir annenin uyandıktan sonra temel bütün ihtiyaçlarını vücuda yükleyeceği öğün kahvaltı öğünüdür. Burada mutlaka protein, karbonhidrat ve yağ dengeli bir şekilde olmalıdır. Örnek bir kahvaltı menüsü verecek olursam sabah bir tane yumurta, bir dilim beyaz peynir, 5-6 tane zeytin veya 2 bütün ceviz, mevsimine göre sebze veya meyve tüketimi olabilir. Mesela kış mevsimindeysek havuç, turp, roka, yaz mevsimindeysek domates, salatalık, biber çok doğru bir seçenek olacaktır. Bunun dışında kahvaltıya böyle pankek, çörek, börek gibi kaynakları eklemek yerine 2 ya da 3 dilim tam buğday ekmeğini ekleyebiliriz. Çok daha sağlıklı ve lif alımını destekleyici bir kaynak olacaktır. Bunun dışında öğlen yemeğine gelecek olursak, öğlen yemeği dilerseniz yiyebilirsiniz. Dilemezseniz de şimdi vereceğim smoothie tarifini de yapabilirsiniz. Bu smoothie tarifi anne sütünü arttırıcı tüm meyveleri ve grupları içermekte. Şimdi hazırsanız söylüyorum. Öğlen yemeğini yiyebilirsiniz. Normal bakliyat olabilir. Mesela kuru baklagiller çok fazla yüksek oranda anne sütünü arttırıcı etkiye sahiplerdir. Eğer bebeğinizin gaz problemi yoksa yeşil mercimek, kuru fasulye, barbunya veya nohut, bu tarz kaynakları haftada 2 veya 3 defa kullanmanızı isteyeceğim. Gelelim bunun yerine yiyebileceğiniz ya da içebileceğiniz smoothie tarifine. Öncelikle 1 su bardağı süt veya kefir, içerisine 2 yemek kaşığı sade yulaf ezmesi, 2 adet hurma, 1 çay kaşığı pekmez ekleyip artı bir tane de muz ekleyip rondodan geçiriyoruz. Bunun enerjisi size bir ana öğün olarak kazanım sağlatacağı için çok da etkili. Eğer ki öğlen yemeği çok fazla tercih etmek istemiyorsanız bu smoothie'yi de ara ara kullanıp içebilirsiniz. Anne sütü artırımını destekleyecektir.
Aralarda emzirme döneminde halen bebeğimizin sağlığı açısından çok fazla yeşil çay, karışık bitki çayları, beyaz çay, bu tarz çayları çok vermiyorum. Özellikle anne sütünü arttırıcı rezene, rooibos gibi bitki çaylarını tüketebilirsiniz ara öğünde. Bunun dışında eğer ki akşam yemeğimize doğru çok fazla acıkmalar söz konusuysa orada bir meyve, yoğurt, yağlı tohum, yani mesela bir kase yoğurt, 1-2 porsiyon meyve, 5-6 tane çiğ badem gibi bir ara öğün karışımı yapabilirsiniz kendinize. Akşam yemeğine gelecek olursak da akşamdaki seçeneğimiz biraz daha protein ağırlıklı olabilir. Mesela bir 150 gram tavuk eti olabilir, 200 gram balık eti olabilir. Özellikle balık emzirme döneminde gerçekten omega 3 açısından hem anne sütü için hem de annenin kendisi için çok yararlı bir kaynak olacak. O yüzden haftada 2 defa mutlaka ve mutlaka yağlı bir balık tüketimine, fakat pişirme yöntemine dikkat ederek kızartma yapmadan tercih etmeniz lazım. Bunların dışında anne sütünü arttırıcı hangi besinler var? Kuru incir tüketebiliriz, hurma tüketebiliriz, tahin tüketebiliriz, irmik tüketebiliriz. Anne sütünü gerçekten eğer ciddi bir kilo problemimiz yoksa arttıracaktır. Bunun dışında kuru baklagiller dedik, bulgur dedik ve genelde dengeli bir beslenme programıyla anne sütünü arttırabilirsiniz. Birden şok diyete başlamayın. Neden? Çünkü bir anne unutmayın ki emzirdikçe kilosunu verebilir ve emzirdikçe bebeğine yararlı olabilir. Eğer birden kendinizi çok fazla kısıtlayıp şok diyet tarzı veya bu tarz uygulamalara girerseniz anne sütünün salınımı veya kalitesi çok fazla düşeceğinden dolayı bu durum ne size ne de bebeğinize yaramayacaktır. O yüzden ilk 6 ay anne sütü salınımı gerçekten çok önemli ve bunu arttırmanın bir diğer yolu da bolca sıvı tüketmek ve su içmektir. Eğer çok su içersek süt salınımı yine daha fazla olacaktır. Süt kalitesini ve salınımını arttıran bir diğer unsur bebeğinizi sık sık emzirmek. O yüzden bebek ile anne bağını kuvvetlendirme, emzirmeyi olabildiğince sık tekrarlamaya çalışın ki anne sütü açısından da olabildiğince verimli olsun sizler için. Eğer ki bu dönemde yine kilo vermeye çabalıyorsanız mutlaka ve mutlaka sporu veya egzersizi bir şekilde hayata oturtmaya çalışın. Doğum sonrası kilolar genelde spor, egzersiz veya bölgesel problemleriniz de oluştuğunu düşünürsek egzersizle de desteklediğinizde bu programı gerçekten sizler için çok etkili ve gerçekten bedeninizdeki farkı görebileceğiniz bir beslenme biçimi olacaktır bu.
Eğer ki bunun dışında sorularınız varsa bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Ha bu arada şuna da değinelim. Emzirme döneminde sonra beslenmeye ne zaman başlanabilir? Sağlıklı bir beslenme programıysa bu hemen başlayabiliriz. Ama kilo verme biraz daha ikinci aydan sonra emziren annelerimiz için daha sağlıklı olacaktır. Tabii ki de ilk ay acele etmeyin. İlk ay zaten 1-2 kilo, 3 kilo arasında otomatik olarak vücut bunu atacaktır. Zamanla doğru beslendiğinizde bu kaynaklarla beraber doğru beslenme şekli yarattığınızda kendinize aşağı doğru kilo düşecektir. Ha belli bir noktadan sonra takılabilirsiniz. Burada mutlaka bir diyetisyenle çalışıp yardım alıp ondan sonra bu doğum kilolarını vermeniz en doğrusu olacaktır. Tabii ki bu dönemde doktorunuzun size önermiş olduğu takviyeler varsa onları kullanmak, omega 3 ile desteklemek, balık yağı tüketmek, D vitamini ile anne sütünü biraz daha desteklemek doğru olabilir. Ama tabii ki bunları kan değerlerinizin hepsine baktırdıktan sonra ve bir uzman eşliğinde, eğer size uzman öneriyorsa doktorunuz ya da diyetisyeniniz, bu şekilde kullanmanız gerekir. Eğer sorularınız olursa bana yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdiden hepinize görüşmek üzere.